Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ashe oynuyoruz, Ashe Karma. Gayet güçlü bir koridor. Karşımızda ise Vayne Lulu var. Size Ashe Karma'nın gücünü göstermek istiyorum abi laning'de. Acayip güçlü. Ama şu an biraz dürtüldük. Tabii Karma'nın Q'larını Vayne'e atması gerekiyor abi. Bizim aynen bu şekilde pot fazlalığımız var. Bunu takaslarla kullanacağız. Adamda bir tane pot var zaten. Karma'nın Q'ları direkt Vayne'e çalışması gerekiyor. Level 2 olmaya çalışalım. Bir tane Q at ona. Gelmedi Q'su. Grandmaster'ız abi. Challenger'a az kaldı. Level 2 olduk. Adamları şimdi lane'e sokmayacağız. Level 1 kaldılar. At oğlum bir tane Q. Çok güzel. Vayne'in 200 canı kaldı. Daha bizim bir potumuz daha var. Lan büyük kaçtı ya. Çok fazla minyon vurunca minyon almak biraz zorlaşabiliyor. Şöyle W ile iyice dürtelim. Görüyorsunuz abi Vayne yani güçsüz bir şampiyon maalesef. Yani yerine göre alınması gerekiyor. Tank supportlara karşı falan olabilir. Ama Ashe Karma'ya karşı Vayne'in hiç şansı yok. Çünkü sürekli dürtüyorlar ve Vayne'in karşı cevabı yok yani. Görüyorsunuz. Bir ben skill atıyorum, bir Karma skill atıyor. Adamın cana bak. Karma o kuleden yemeseydi keşke. Burayı ittirip baskıyı arttırabiliriz ya. Adamlar duruyor orada. Seni o canla sokmam abi lane'e. Git base at. Talon geldi. Talon gelse de bir şey yapamaz. Çünkü adamların canı çok az abi. Talonluk bir durum değil yani burası. O Vayne'in base atması gerekiyordu. Atmıyor. Atmazsa da böyle kalır abi. Dayağı yer oturur yani. Minyon falan da alamaz.
Dürtmeye devam. Takım sürekli ölüyor bu arada. O biraz kötü tabii. Biz botta ağır kazanırken onların ölmesi hoş değil. Ashe bu arada en güçlü laning'e sahip nişancılardan. Karma ne yapıyorsun kanka? Yani çok mantıklı olmadı bu. Vayne'e kill gitti. Yani çok iyi olmadı. Lulu bizi kesebilir, yaklaşmamamız gerekiyor. Döneceğiz mecbur. Karma'nın o yaptığına pek gerek yoktu ya. Vayne'e kill gitti falan. Zaten izliyorduk, adama ekstra altına gitmesine gerek yoktu yani. Zaten öndeydik yeterince. Şu an aynı eşyadayız. Bunlar ne yapıyor lan? Bizi kesecekler mi? Biz gank mi yedik bu hareketler ne? Aynen. Talon gelmiş. Yoksa bunlara o özgüven gelmezdi yani. Ama Karma, adamın orada olduğunu biliyoruz değil mi kardeşim benim? Yani oraya gitmene ne gerek var? Hani bana onu desene bir. Adamın orada olduğunu gördük. Oraya gittiğini gördük. Sen hala oraya gidiyorsun ya. Şimdi beni dive'layacaklar. Hadi ne yapayım? Nereye gideyim ben? Bu da ölecek mi? Yok, ah bu da ölseydi çok iyiydi ya. 2 kill alacaktım. Karma yine bir şeyler denemiş. Ölmek üzere. Syndra geldi. Keselim abi şu Syndra'yı. Hop, enayi kili. Bunları da keseriz bu arada. Poppy geliyor. Shen hasar yemiyor maşallah. O kadar güzel fitlenmiş ki adam. Lulu'ya çalışalım. Okey, bu öldü. Buna deneyelim. Ne? Oğlum ne yapıyorsun? Adama niye ulti attın? Adamı ulti atıp kaçırdı oğlum. Şaka mı lan? İlginç bir oyun oluyor abi. Vayne Lulu tapa çıkmış. Botta oyun oynayamadığı için. Garip. Orada Sion ölmeye devam ediyor falan.
Shen 4-2 olduğu için adama hasar vuramıyoruz. Garip. Garip bir oyun bizi bekliyor anlaşılan. Vayne seriye bağlamış. Biz bu adama minyon aldırmıyorduk abi. Nasıl seriye bağlayabiliyor? The Herald da verdiler Vayne'e. Oo, mis. Minyon aldırmadığımız adama balla sütle bakıyorlar resmen şu an orada. Şuraya bak, adama vuruyoruz damage yemiyor. Adama ne yaptınız oğlum siz bu adama? Şu Ahri'ye bir ulti atalım, belki kurtulur. Tuttu ulti. Kesti herhalde, çok güzel. Asistimizi de aldık. Talon'dan shutdown da aldı. 600 gold aldı toplamda. Oo. Vayne 4-1 olmuş. Ezdiğimiz adam 4-1 oldu maşallah. Ya tek yapmaları gereken ölmemek. Ama başarıyorlar. Ha, Shen geliyor Talon'da. Burayı oynayabiliriz ya. Her şeylerini attılar. Talon'a çalışacağım. Muhtemelen kesemeyiz abi. Hasar yemiyor maşallah. Adamı gıdıklıyorum resmen. Gıdı gıdı yapıyorum adama. Yani ben iyi durumdayım ama takıma bağlı işler tabii. Kuleyi alacağız. O Shen'i pek kesebileceğimizi düşünmüyorum ya. O adam olmuş abi. Kraken'imizi aldık. Artık biraz olsun hasar vurabiliriz diye düşünüyorum. Ama orada öldüler galiba. Ne oluyor lan? Beni mi dive'layacaksınız?
Bir kalkan malkan ataydım be. Güzel, Syndra kuleyi öldü. Enayi. Güzel, onu da kestin sen. Bunu da keseriz. Çok güzel. Enayiler beni de aylayacak ha. Güzel kafaymış. Üçlü kuvvete doğru ilerliyoruz abi. Güzel. Lulu'ya gitti ultimiz. Şunu keselim. Buna da oynarız. Slowlatacağım. Tak. Devam buna da. Shen ultisi geliyor bir tık geri. Syndra'ya vur. Çok güzel. Bu da öldü. Çakma penta attık ha. Vayne Lulu'yu kesmiştik başta. Sonra son bu üçü. Güzel. Yalancı pentamızı attık abi. İşte Ashe'in gücü abi. Adamları slowlaya slowlaya kesiyor karakter ve kaçamıyorsun. Ashe'i o yüzden güçlü, yani şu an çok güçlü buluyorum. Kraken üçlü kuvvetle birlikte oynamalısınız bence. Yani neden Ashe oynamalısınız? Bence deminki fight biraz göstermiş olmalı yani Ashe'in gücünü. Şu Syndra'yı kesebiliriz aslında, ultim var. Karma birazcık bana doğru gelirse çok rahat o Syndra'yı keseriz. Aynen bu şekil. Şu an çok güçlüyüm abi. Kraken üçlü kuvvet. Bana kafa tutamazlar yani, öyle bir dünya yok. Herald bulmadan alabilecek miyiz? Aldık, güzel. Diğer kuleyi de alırsak. Çok iyi. Çık hemen. İnhibitör almamıza gerek yok. Dakika daha 17. Baron yok. Bir şey yok. Boşuna inhibitör almaya gerek yok yani. Adamların ormanını alalım. Görüş temizleyelim. Bunlar çok önemli.
Ultim geldi aslında. Syndra'ya deneyebiliriz. Oğlum adam nereye doğru dodge'ladı ya? Sakın kanka o ultiyi geçen attın gördük. Adamları ultiyle kaçırıyor. Bak yine attı ultiyi ya. Manyak oğlum bu adam. Poppy ultisiyle adamları kurtarıyor. Tapa gelmeleri lazım. Ahri kapatıp kesebilir onu. Çok güzel. Shen ultisi de gitti. Şunu biraz darlayacağım ya. Bayağı vurduk aslında ama Ahri takip edemedi. Bu kuleyi almak istiyorum ama Ahri gelmiyor. Yani biraz Ahri'ye güvendim ama benim hatam diyelim. Geçelim abi. Karmaya bir şeyler oluyor. Tak. Hemen Lulu'ya da şu saldırı hızını görüyor musunuz abi? Adama deli gibi saldırıyoruz. Yok şansları yok yani. İnşallah talon malon gelip bunu çalmaz ya. Şu talonu kessek barondan önce çok iyi. Sen kestin onu. Çok güzel. Bitirelim seriden. Onu da aldınız mı? Çok güzel. Ejderi alalım abi. Üçüncü ejder. Daha ruhunu da alırsak adamların hiç şansı kalmaz. Şuraya oynayabiliriz yetişirsek. Ama kaçtılar mı? Şöyle bir flash atarız belki. Lulu'ya flash atmam, ona gerek yok. Öldük mü? Hasarı yetmedi. Shen geliyor, kaç. Buraya oynayamayacağız ya. Ahri de ölmüş.
Şuna vuralım biraz. Syndra gelmiş. Sakin hocam, herkes flash atmasın. Ahri biraz yardım hocam. Çok güzel. Kes bunu. Onları da kes. Talon geliyor. Onu ben kovalayamayacağım ya. Ahri kovalasın ultisiyle falan. Zaten canım az. Ölmeyelim, hiç gerek yok. Kuleyi alalım. Ama orada ölüyorlar galiba garip bir şekilde. Helal oğlum. Full candan nasıl iki kişi ölüyorsunuz ya? 200 canlı Talon'a. Vay be. O adam şimdi gelip beni de kesecek. Koruyucu meleğimizi aldık. En azından daha rahat oynayabiliriz artık diye umuyorum. Sion sürekli ölmeye devam ediyor. Inting Sion. Ha, bunu keseceğim ben. Boss. Çok güzel. Vayne öldü. Bana yardım edecek biri olsa oynarım da. Daha koruyucu meleğim var çünkü. Ama takım bir şey yapamıyor. Biraz can çalmam lazım. Çok güzel, Talon'u kestiler. Yardım edebilecek misin? Yoksa öldüm mü? Güzel, çıktım gibi. Çok güzel. Adamlar çıkışına kesemedi ya. Biraz salaklık yaptılar. Dördüncü ejder almamız lazım ya. Dağ ruhu. Sion ulti atacak ama adamın flash'ı varmış ya. Flash'ına öldük. O da öldü. Orayı oynayabilir mi? Okey, Sion oynuyor gibi. Onu da kestiler ya. Güzel güzel. Devamı gelmez gibi ama o da öldü mü? Çok güzel. Oyun biter mi? Bitebilir ama yok. Canları azmış. Ejderi almaları daha iyi. Şu ejderi alalım da abi garanti olsun oyun. Dağ ruhu bu. Acayip önemli.
Baron da alabiliriz. Vayne'in canı az baya. Ultim de geldi. Baron'a başlayıp bir anda savaşa dönebiliriz. Şöyle yalandan bir başlayalım. Ulti atacağım direkt. Kes abi direkt bunu. Direkt çıkışına çok güzel. Talon geliyor. Buna bir tık dikkat. Onu da kesin. Midden oyun biter ama Vayne minyonları temizliyor. Ona dikkat etmemiz lazım. Ben bunu keserim bu arada. Gel oğlum. Baitleyemedik ya. Herif gelmedi. Dönüp bana vurması lazım da vurmadı. Oyun biter herhalde. Tutabileceklerini pek sanmıyorum ama Poppy niye int dedi oğlum? Tam bunu derken. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hasar tablosuna ve gelen puana da bakabiliriz. Evet, 34 puan gelmiş. 332 puan olduk. Hasarda da 42.000 hasar vurmuşuz. Beğendiyseniz lütfen beğenebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Bunlar benim için çok önemli. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.